İdamların uygulanabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayı gerekmekteydi. İdam dosyaları yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldü ve iki yüz yetmiş altı kabul, kırk sekiz red, iki çekimser oyla idamlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylandı. Meclisteki onaylamadan evet çıkması için dönemin Adalet Partisi ve Süleyman Demirel'in yoğun çabaları oldu. Bülent Ecevit ve İsmet İnönü hayır oyu verdiler. Meclisin onayının akabinde altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki gecesi Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan bulundukları Mamak Askeri Cezaevinden alınarak Ankara Ulucanlar Merkez Cezaevine getirildiler. Burada kendi arzuları üzerine birbirleriyle görüştürüldükten sonra önce Deniz Gezmiş, ardından Yusuf Aslan ve en son Hüseyin İnan olmak üzere asılarak idam edildiler. Deniz Gezmiş'in son sözleri şunlar oldu. Yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın Marksizm ve Leninizmin yüce ideolojisi, yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği, yaşasın işçiler ve köylüler, kahrolsun emperyalizm. Deniz, Yusuf ve Hüseyin'in cenazeleri Ankara Karşıyaka Mezarlığı'na defnedildi.